İslahiye Belediyesi'nde çalışan Mesut Daş, belediyeye ait araç garajının içinde bulduğu atmacanın kanadının kırık olduğunu fark etti. Bir kutu yardımıyla atmacayı olduğu yerden alan Daş, kanadı kırık atmacanın karnını doyurdu. Daş, "Yaralı hayvanımızı bulduk, yetkililere teslim edeceğiz. Belediyemizin garajında bulduk, araç çarpması sonucu kanadı kırılmış" dedi.
Teslim edeceğiz. Yaralı hayvanımızı bulduk. Ee, yetkililere teslim edeceğiz. Atmaca.
Nerede buldunuz? Nasıl? Ne anladınız?
Bele, belediyemizin e, garajında bulduk. Galiba kanadı kırık, araba çarpması sonucu herhalde. Bu mu?
Ara, araba çarpmış ya bir şey olmaz.